Alkış, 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 alkış. Herkese selamlar. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Herkes sağlıklıdır. Yepyeni videoların ilkiyle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Evet, alkışımızı aldık. Pekala. Şimdi normalde böyle bir neler yapacağız, neler gideceğiz falan gibi bir video ile aslında girmeyi planlıyordum. Fakat e, plan yapamadım <laughs> açıkçası. Yani e, neler yapabileceğimle alakalı bir anlatabileceğim bir video planı yapamadım. Bu yüzden dedim ki elimde hali hazırda ve videosunun çekmediğimiz yeni e, lenmiş bir e, zindan. Daha öncesinden bunun videosunu çektik. Ama e, benim oynamadığım sürede, benim e, oyundan geri kaldığım süre boyunca e, tabii ki oyuna birçok güncellemeler geldi. Birçok e, farklı farklı bir sürü ayrıntılı özellik gelmiş. Bunları öğrenmem, bunlara alışmam biraz vaktimi de aldı açıkçası. Aslında bir süredir oynuyorum fakat e, oyundaki yeniliklere alışana kadar biraz tabii bir adaptasyon süreci geçirdim. Çok fazla uzatmayalım. Zaten video kısa süreceği için e, çok da şey yapmak istemedim. E, video zaten kısa süreceği için hani konuşma yapabilirim, rahat rahat konuşurum hesabı yaptım biraz. Bu arada ee, neyim yok? Evet, kamera yok. Çünkü bir sistem topladım. Sistemimde tabii ki de e, oyun oynama amaçlı bir topladığım bir sistem oldu. Tabii ki de ekipman eksikliklerim var. Yavaş yavaş tamamlıyorum. Tabii e, kamera ekipmanını ne kadar süre içerisinde tamamlarım, bitiririm bilmiyorum. Araştırmaya başlayacağım yakında. E, şu süreçte biraz işimle alakalı e, biraz seyahatler falan, işte görevler falan var. Oralara gidip geliyorum. O yüzden şimdi ben bu videoyu çekeceğim, atacağım ama böyle bir hafta falan mesela çekemeyeceğim veya bir hafta işte yayın yapamayacağız gibi bu tarz ufak tefek şeylerle karşılaşacağız maalesef ki. Ee, daha uzun gittiğim görevler olabiliyor bazen bir ay, bazen iki hafta işte gibi sürelerde e, olmaya da bilirim. Şimdi ne yapıyoruz? Sevgili arkadaşlar, çok eskiden çektiğimiz bir dungeon, Forgotten Temple B bir F. Bu benim kanalımda var fakat bu e, zindanın Oynayışı, içeriği değişmiş. Bunu farklı tarafa çekmişler. Yeni bir tane getirmişler. Biz şimdi bunu yapacağız. Çok basit. Aslında <laughs> anlatmaya da çok gerek yok ama elbette ki oyuna yeni başlayan arkadaşlar vardır. Belki ihtiyacı olanlar olur. Veya şunu bilmeyenler var. Ben kendi e, kendi kulaklarımla duyduğum için ya o öyle mi oluyordu diyen <laughs> gerçekten oluyor. Bu yüzden ne kadar basit olursa olsun mutlaka böyle yanlış yapılanlar veya işte bilmeden e, yapılan şeyler vardır. Benim söyleyeceğim, anlatacağım şeylerle şimdi e, yenilenmiş Forgotten Temple B bir F ya Tower on the Tower, söyleyemedim. Tower of the Undead B bir F'nin yeni halini hep beraber giriyoruz şimdi. Girişini biliyorsunuz zaten klasik Lady'den alıyoruz. Bunları anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. E, Challenge'la oyunumuza başladıktan sonra hemen buradaki kurtçuklarımızı keseceğiz. Tabii ben B, B üç F'ye geçemedim. Evet, buradaki kurtçuklarımı kestikten sonra devam ediyoruz. Hiç burayla, bunlarla, bu arkadaşlarla, ablalar artık neyse uğraşmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kapımızı kestikten sonra baba yagalarımız gelecek. Hemen baba yagalarımızı hallediyoruz. Hepsini keseceğiz. Daha sonra e, bunların hepsini kesince tabii boss gelecek. Daha boss'umuzu da hallettikten sonra buradan portaldan geçeceğiz. Evet, boss'umuzu da kestik, kutumuzu da kestik. Portaldan geçiyoruz. Karşıya geçtikten sonra arkadaşlar bakın üstlerinde mavi yazı var. Sadece bunları kesiyoruz burada. Bu arada benim oyunum donuyor mu? Şu an emin değilim. Bunları kestikten sonra gördüğünüz gibi şöyle ee, küçük şeyler geliyor. Bunların adı neydi? Warrior Ghoul müydü? Neydi? Neyse, bunları kestikten sonra zaten boss'umuz da geliyor arkadaşlar. Werewolf geliyor, kurt geliyor. Bunu da kestikten sonra kutu geliyor zaten direkt. Bu şekilde de buraya da böyle geçmiş oluruz. Daha sonra buraya gelince burada Red Root gelecek. Şurada. Başta çıkıyor. Onu kestikten sonra buradaki yaratıklar da gidiyor. Kutumuz geliyor. Bunu kesiyoruz. Daha sonra buraya <clears throat> şöyle vampir abimiz geliyor. Onu da kestikten sonra kutumuzu kesiyoruz ve karşıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle uzatalım. Burada çıkan bütün yaratıkları kesiyoruz. Şeyler gelene kadar, golemler gelene kadar. Golemlerin ilk e, partisini kestikten sonra aslında e, gelenleri kesmeye de biliriz. Ama şöyle bir güzelliği var gelen golemlerin. E, ekstra kutular geliyor ve kutulardan tabii ki de işte efendime söyleyeyim item düşüyor, taş düşüyor. Craft yapanlar için e, işte titanyum itemler düşüyor mesela buradan. Veya işte orblar düşüyor, kristal düşüyor e, gibi gibi. Normalde kapımız açıldı, devam edebiliyoruz ama hani buradaki e, gelen iki tane golemi de kes, kesince iki tane daha ekstradan kutu açıyorsunuz. Tabii bu avantaj mı? Tabii ki de avantaj. Daha sonra burada yerde bir kitap var. Bu görevi yapmak zorunda değilsiniz. Ama Ee, bir kutu daha ekstradan açmak istiyorsanız eğer, fazladan ben bir kutu daha açacağım. Taş düşer. Efendime söyleyeyim işte item düşer. Ben craft yapıyorum. Veya efendime söyleyeyim e, item kırıp işte Foscor Piece falan mesela materyallerle falan mesela birçok şey yapılıyor şu an. Onları da anlatacağım yeri gelince. Kutu geldi mesela. Kutudan mesela taş düştü bize. Daha sonra şu iki tane farklı olan büyük e, zombileri kesiyoruz. Bunları kesince yine yaratıklar kayboluyor ve kutumuz geliyor. Kutumuzu kestikten sonra artık son boss'umuz Margaret geliyor. Margaret'i de kesiyoruz. Ardından zaten artık dungeon'ımız son buluyor arkadaşlar. Böylelikle ee, yenilenmiş Tower of the Undead B bir F'yi de böylelikle bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kadardı. Yani çok da kısa sürüyor aslında. Ee, uzun süren bir dungeon değil. Yani biraz dümdüz gidiyorsun. Düz mantık. Hiçbir zorluğu yok. Ee, daha öncesinde ben e, hatırlıyorum, unutmadım. Ee, yani oraya tıkla, buraya git, şuraya git, tekrar geri dön, oradaki bilmem neye tıkla falan filan, o kadar yani çok zahmetliydi. Aşırı derecede zahmetliydi gerçekten. Yani bir e, nasıl söyleyeyim hani e, kolay, normal, or- orta zor, daha zor gibi böyle bir skala yerleştirecek olursak hani kolayın bir tık üstü bir dungeon'dı o zamanlarda, benim oynadığım zamanlarda. Ve öyle bir kolaylıktaki bir dungeon için gerçekten çok zahmetliydi yani, oralara tıkla git bilmem ne, bir daha geri dön falan, oradan item alacaksın da falan filan filan, yani bir sürü işti. İzleyenler bilirler. Bu kadardı. Bu kadar. Yani daha burada anlatacak bir şey yok. Tabii ki de ee, oyuna birçok özellik gelmiş. Çok anlatacak çok şey var gerçekten de. Ben bile hala daha birçok şeyi bilmiyorum hala. Ee, oynadıkça öğreniyorum, bu neymiş diyorum, araştırıyorum, bakıyorum falan gibisinden. Bu kadardı. Geri döndük. Buralardayız. Tabii zaman zaman video çekemedim veya e, yayını açamadığım zamanlar olacak. Yayınları da başlayacağım yakında. Ee, bu şekilde tekrardan bir başladık. Bakalım inşallah bir daha bırakmayız. Tabii o zaman bıraktığımızda çok böyle şeydi. E, mecburiyetten biraz bırakmak zorunda kalmıştık. Yapacak bir şey yok. Şu an geri döndük, artık buralardayız. Ve e, izleyenler için, izleyenler için teşekkür ederim izlediği için. E, yorum bırakın, bir like bırakın. Benim için çok mutlu olurum. Tekrardan videolarımın önerileri çıkıp e, arkadaşlarla böyle bir sohbet ortamı oluşturmayı çok istiyorum. Eski günleri çok özlüyorum. Umarım öyle bir ortam yakalarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın.